İzleyicimiz der ki hocam bende azosperm var, yıllardır mücadele ediyoruz. Canlı hücre var ama tüp bebekte tutmadı bir türlü. Acaba fitoterapi azospermde de faydalı mıdır? Lütfen yardımcı olun demiş.
Evet. Ee, hiç endişe etmesinler. Bu konuda da, yani infertilite dediğimiz kısırlık konusunda da ister azospermi olsun, ister farklı şeyler olsun, isterse kadından, yani sadece erkekten değil kadından da kaynaklanan sorunlar olsun. Bunların her birini biraz sonra ayrıntılı konuşacağız.
Evet.
Biz fitoterapiden istifade edebiliyoruz. E, asla bu konuda da umutsuzluğa kapılmasınlar. Kanserde onlara asla bu hastalığa karşı pes etmeyin. İnanırsanız siz bu hastalığı yenersiniz. Bu hastalığın tedavisine destek olacağız diyoruz. Diğer tedavileri de zaten terk etmeden, kısırlık konusunda da aynı şekilde.
Biraz kısırlıkta fitoterapiden bahsedelim mi?
Evet.
Çünkü reklamlara gideceğiz hocam.
Öyle mi?
Ee, evet evet bundan da bahsedelim çünkü çok fazla sorulan soru.
Acele edelim.
Bizim de çok merak ettiğimiz bir konu.
Şimdi kısırlık konusu bugün ortaya çıkmış bir konu değil. Evet, binlerce aile, on binlerce, yüz binlerce insan istedikleri halde bir yıl geçmesine rağmen evlenmişler, yaşları vesaireleri uygun olduğu halde çocuk sahibi olamıyorlar ve biz diyoruz ki burada bir infertilite var.
Hı hı.
Kadından kaynaklanan sebepler var, erkekten kaynaklanan sebepler var. Kabaca baktığımızda da Türk filmlerinin eskilerinde olduğu gibi değil.
Ki o zamanlar kanayan yaramız aslında o.
Yani sadece işte bir kısırlık olduğu zaman kadınlar sanki kısırlığın tek sebebi, ama öyle değil.
Kadınların sürekli. Evet. Günümüzde değişti artık çok şükür ama.
Değişti. En az kadınlar kadar, yani aşağı yukarı yüzde elliye yakın bir orandır.
Hı hı.
Bu erkeklerde de var. Günümüzde bahsettiğimiz o hani dedik ya, doğa kirlendi, artık doğa iflas ediyor. Doğa kusuyor, yani resmen kusuyor. Biz de aslında isyan ediyoruz da biz farkında değiliz bu e, bünyemizin, kendi doğamızın isyanının farkında değiliz aslında.
Evet.
Özellikle genetik hücreler, e, üreme hücreleri, yani kadın ve erkeğin üreme hücreleri en hassas olan hücreler. Vücudun en hassas hücreleri içerisinde e, zikredebileceğimiz hücreler. Neye karşı hassas? İşte o bize zarar veren, bütün o çevre faktörleri kanserde de vesairede de karşımıza çıkan, bazılarını da biz kendimizin davet ettiği sigara, alkol gibi, hani kendi kendimizi zehirlemek adına konuşuyorum. Bu maddelerin en kolay etkileyebildiği madde, şeyler, hücreler vücudun erkek ve kadın üreme hücreleri. Ve yapılan incelemeler ortaya koymuş ki erkeklerin sperm sayılarında inanılmaz hızlı bir düşüş var. Yani bizim dış faktörlerimiz genetik faktörler değil bakın.
Dış etkenler.
Dış etkenler dolayı bir çeşit oluşan genel bize zarar verici her çeşit dış etken insanoğlunun, erkeklerin, yani yapılmış araştırmalar yani yirmi beş yılda yüzde otuz, yüzde kırklık bir azalmayı, daha uzun sürede daha büyüklük oranlarda bir sperm sayısında azalmadan bahsediyor. Sadece sperm sayısında azalma değil, spermin kalitesinde de, yani hareketlerinde, şeklinde, niteliğinde, erkek kısırlığı için konuşuyoruz, bozulmalara sebep oluyor.
Tabii bu da kısırlığa sebep oluyor. Evet, erkek kısırlığı.
Veya bir hastamızın da işte zikrettiği gibi hiç menide hücre bulunmaması, yani azospermiye kadar.
Bu durumda da fitoterapi tedavisi uygulanabiliyor.
Tabii, tabii yani azospermi olmak demek bu insanda hücre olmayacak, oluşmayacak, bulunmayacak demek değil. Böyle bir duyguya hastalar asla kapılmasınlar. Tabii ki diğer tıbbi tedavileri dedik ya, fitoterapi almak demek diğer tıbbi tedavileri asla almamak demek değildir.
Ya da reddetmek değil, birlikte hastalığın tedavisiyle beraber.
Hiç değildir. Mutlaka onları da onlardan da istifade edeceğiz. Düşmanla savaşırken tüm silahları kullanacağız. Ama spermin sayısının arttırılmasında, kalitesinin arttırılmasında, şeklinin, niteliğinin değiştirilmesinde, vücudun tekrar sperm üretiminin e, daha iyi nitelikte yapmasında, ki bunda hem sperm sayısı azlığında hem de azospermde buna ihtiyacımız var. Tıbbi bitkilerden biz istifade ediyoruz.